Girilmiş. Yoksa İsrail'le olan ilişkileri rahmetli Erbakan Hoca'nın belli. Ne büyükelçisiyle ne devlet yetkilisiyle başbakanlığı sürecince görüşmüş, kabul etmiş. Öncesinde de siyasi hayatı boyunca da İsrail'le hiçbir ilişkisi olmamış. İsrail 54. hükümette Erbakan Hoca başbakanken Filistin'de bir kişinin burnu dahi kanamamış. Hatta İsrail'in bir devlet başkanlarından bir tanesi, şimdi ismini hatırlamıyorum, 97'de Refah Yol'un iktidar olması, Erbakan'ın başbakan olmasıyla planlarımız 30 sene 40 sene gecikti sözünü sarf etmiş. Yani İsrail'le ilişkileri sıcak tutuyor, Filistin davasına ihanet ediyor diye Milli Selamet Partisi muhalefette olmasına rağmen Hayrettin Erkmen'i Dışişleri Bakanlığı'nı gensoruyla düşürmüş. İslam aleminde dünyada en büyük Kudüs mitingini 6 Eylül'de Konya'da 1980'de yapmış. Amerika'ya